Ee, bugün suda ağartma işlemi yapacağım. Ee, ilk önce etimizi yıkayacağız, ondan sonra suyun içine atacağız. İyice pişince e, kefleri atacağız geri. E, suyumuzun rengi bulanınca eti çıkartıp tekrar soğuk suda yıkayacağız. Isınan suyumuzda kefler oluşmaya başladı. Kefleri kevgir yardımıyla e, atıyoruz. Keflerini aldığım suyumuz iyice bulanıklaştı. Şimdi içindeki eti e, süzgeçten geçirip soğuk suyla yıkayacağım. Ağartma işlemini yaptığım etim hazır.